Farm Life'ten herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Bu videoda sizlere çok sorulan bir soruyu yanıtlayacağım. Aslında çok fazla sorulmuyor. Son bir yılda büyük ihtimal 50 kez sorulmuştur ya da sorulmamıştır. Ben yazılı olarak cevap yazdım ama dün akşam gene aynı soru gelince bir video çekelim dedim. Demek ki bu sorulan bir soru, araştırılan ve bilinmesi gereken bir konu. Şu soru arkadaşlar oyunlu güvercinler için sorulmuş. Oyunlu güvercinlerde hiç uçurulmayan bir güvercin odada takla atar mı? Böyle bir soru geliyor. Tabii ki öncelikle şu da var yapılan yorumlarda. Abi işte sorular güzel yanıtlıyorsun ama direkt olarak evet ya da hayır gibi cevaplar ver. Videoları uzun süre izleyemiyoruz ve interneti kısıtlı olan arkadaşlarımız var. Evet arkadaşlar, o zaman cevap vermem gerekiyor kısaca. Evet, uçurulmayan oyunlu güvercin odada takla atabilir sevgili dostlarım. Tabii ki bunun nedenini, sebebini, nasıl olduğunu merak edenler için de konuyu anlatmamız gerekiyor. Kısa cevap isteyenler için video başında evet olarak yanıtımızı verdik. Şimdi açılımını anlatayım size sevgili dostlarım. Oyunlu güvercini uçurmadığınızda güvercin kümes oyunu söker. Yani bir güvercin kümes içerisinde uçabiliyorsa, uçabilecek kadar alanı varsa, yerden yuvalıklara uçuyor veya tüneklere uçup çıkabiliyorsa bu güvercin kümes içerisinde kısa mesafe uçtuğundan dolayı oda içerisinde, yani kümes içerisinde takla atmayı öğrenir arkadaşlar. Yani takla atmaya başlar. Bu da güvercinin kümes içerisinde oyun sökmesi, yani kümes oyununu sökmesi anlamına gelir. Bu güvercini dışarıya uçurduğunuz zaman dışarıda aynı performansı vermez. Yani dışarıda havada aynı taklayı yapmaz arkadaşlar. Güvercinin dışarıda uçurarak hava oyununu sökmesi için uçurmanız gerekiyor. Hava oyunu ayrıdır. Kümes oyunu ayrıdır. Oyunlu taklacı güvercinler hiç uçurulmadığında kümeste takla atabildiği gibi bu oyun yapmış oldukları takla kümes oyunu olarak adlandırılır. Ama aynı güvercini dışarıda uçurursanız bu da hava oyununu sökmüş oyunlu taklacı anlamına gelir arkadaşlar. Yani hava oyunu ile kümes içerisinde yapmış olduğu oyun ayrıdır. Şimdi kafanız karışmasın. Diyeceksiniz ki güvercini dışarıda uçurduk. Güvercin dışarıda oyunu sökmüş ama oda içerisinde takla atıyor. Sevgili dostlarım, bu güvercin dışarıda hava oyununu sökmüş olan güvercindir. Bu güvercinler oda içerisinde takla atabilirler. Oyunu çok güzel olup oda içerisinde takla atmayan güvercinler de vardır. Kafanız hiç karışmasın. Güvercinlerin, benim görmüş olduğum çok iyi güvercinler oda içerisinde takla atmıyorlar. Elimizde vardı biliyorsunuz. Daha öncesinde kızılımız vardı. Kızıl uçuruyorduk. Onu da bulursam eski videolardan bir derleme yaparım sizlere. Öyle bir video gelecek zaten arkadaşlar. Kızılımızla alakalı, uçumlarıyla alakalı eski videoları elimizde mevcut olması lazım.
Bunlarla bir derleme yapıp kanalımıza yeni katılan arkadaşlarımıza kızılımızı izletiriz. Kızılımız havada çok güzel oyunlar yapıyordu. Ama kısa mesafede, yani ev içerisinde, oda içerisinde, kümes içerisinde oyun yapmıyordu. Bu da güvercininizin kötü olduğu anlamına gelmez arkadaşlar. Yani bir güvercin oyunlu olsa, ne kadar oyunlu olursa olsun, ne kadar iyi olursa olsun oda içerisinde oyun yapmayabilir. Ama tabii ki oda içerisinde oyun yapan, taklatan güvercinler kötü anlamına gelmez bu. Güvercinler oda içerisinde atabilir veya atmayabilir. Güvercini uçuracaksınız. Havada izleyeceksiniz arkadaşlar. Yani bu iyi midir, kötü müdür? İşte havada 3 takla attı, iyi midir abi? Havada 5 takla attı, iyi midir? Bakın sevgili dostlarım, güvercinin rengi, oyunu sizin hoşunuza gidiyorsa, güvercini uçurduğunuzda keyif alıyorsanız takla atması önemli değil. Bir güvercin karga dediğimiz tabirle karga da olabilir. Yabani de olabilir. Kimi insan yabani güvercin sever, yabani güvercin besler. Kimisi posta besler, kimisi dragon, başka veya başka ırk veya sepet kuyruk, işte kostüm güvercinleri besleyebilir. Kostüm güvercininin oyunlusunu sever veya kostüm güvercininin oyunsuzunu sever. Bu size bağlı. Sizin kendi zevkiniz arkadaşlar. Güvercinler bana sormayın ya da kimseye sormayın bu iyi midir diye. Eğer sizin hoşunuza gitmişse, beslemek istiyorsanız alın ve besleyin. Yaşına, ırkına bakmayın. Seviyorsanız yapın arkadaşlar. İki tane güvercininiz var. Birbirine eşleşeceksiniz. İşte bu buna olur mu? Zaten bunun nasıl olacağını anlattık biz arkadaşlar. Profesyonellik istiyorsanız, kuşları bozmak istemiyorsanız güvercinleri aynı renklerde birbirine aynı kalıplarda vurmanız gerekiyor. Ama kalıplar farklıysa ve birbiriyle eşleştirmek istiyorsanız tabii ki bir posta güverciniyle bir çorum çıplağı da eşleşebilir. Kalıpları birbirine ters olsa da eşleşirler ama yavruları melez olur. Tabii ki bu da gene sizin keyfinize bağlı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Videolarımızı paylaşalım ve kanalımıza abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.